Hı?
Arkadaşlar pembeyi çok sevmiyorum. Biraz seviyorum pembeyi.
Neden?
Çünkü
Arkadaşlar bakın.
moru çok seviyorum.
Moru daha mı çok seviyorsun? Tamam.
Ama şey bu biraz bir şey, pembe güzel değil. Mor en güzeli ama burası biraz bu güzel değil.
Hmm. Evet.
Pembeye merhaba.
Ne pembe?
Pembe var mı?
Allah. Al abi.
Teşekkür ederim.
Ben de şimdi pembe.
Bir de bu bardak.
Ben şu mavi ve göstereyim mi maviyi size? Ben maviyi çok seviyorum aslında.
Bu biraz.
Pembeyi ben ikisini seviyorum, bunu da. Bir aslında şey parkur açacaktı.
Hı.
Parkur. Şeye gidecektik.
Annem babam burada.
Neydi adı?
Bibiyota gideceğiz. Elza'da bir kurun var, bir aslan var, bir de Valentinaj var.
Annem evet. Bu baba.
O sinemaya gideceğiz. Ama kulun çok kötü. Kulun çok kötü.
Hmm.
Aslan kulunu o Enza'yı kaçırıyor.
Bebeğimiz de.
Hmm.
Kulun Enza'yı kaçırıyor. Aslan da onu Enza'yı kurtarıyor. Öyle. Nereye gitti? Kimse yok.
Şimdi güneş yapacağım arkadaşlar.
Ben güneş yapmayacağım. Ben kalp yapıyorum her zaman. Kalp geri kalp yapmayacağım. Kırmızı yapayım yeter.
Neden?
Çünkü yerine de ev yapacağım.
Tamam.
Şimdi kırmızı yapacağım.
Kim en güzel evi yaparsa o bir puanı kazanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben kırmızı alayım.
Anne sen beğendin tamam mı?
Tamam. Ben jüri miyim?
Ne?
Ben jüriyim. Hangisi güzel onu mu beğeneceğim?
He.
Tamam.
İkinci turda da.
Bence ben üçünü de beğenirim.
Üçünü beğenemez. Ne? Üçünü beğenmezsin. Bir tane seç.
Ama çok zor olur benim için annem.
Anne hadi. Ama bu oyun anne. Anne bu oyun hadi.
Ama oğlum şimdi senkini beğensem Berat üzülecek. Beratkini ise beğensem Miraç üzülecek.
Böyle yapalım o zaman bak.
Ben üzülmem.
Kardeşim bir şey olmasın. Sen geri kazanırsın diyorum. He?
Bakarız.
Bir tek bir kişiyi seçeceksin.
Ben bir sürü kalp yapacağım. Renkli renkli. Ne? Sen renkleri beğeneceksin.
Oğlum şapkaları niye taktınız ben anlamadım. Çıkarsanıza şu şapkalarınızı.
Tamam.
<laughs> Saçlar.
Lan saçlarım ne olmuş lan? Lan şapa giyince havaya kaldırmış.
Saçlar havaya kaldırmış.
Şapa. Aslında bu yeni şapadı o da. Ama bir tane şapam var ha.
Hmm.
O da böyle yaptı. Gözlük takmış, şapa takmış. Böyle yaptı.
<laughs>
Çok güzel. Ben bu şapkayı çok sevdim. Şunu da öbürkünü de. Çok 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 sevdim. Anne beni çeksene. Çok çok sevdim o şapkayı. Şunu da şunu da. Hepsini sevdim bu şapkayı.
Hmm.
Aslında sen nereden almıştın bu şapkaları?
Mağazadan.
Ha, mağazadan.
Hı hı.
Biraz sen hangisi? Papato sevin değil mi?
Yok, ben patlatırım.
Sen ilk önce sevmiştin değil mi? Değil mi kardeşim?
Şimdi Miraç'a vermiştim.
Evet. Ben de bu kıpkırmızıyı çok çok çok, çok güzel yaptım.
Arkadaşlar benimki bitmiyor üzere.
Ben turuncu yapacağım. Kartım düştü. Annem verebilir misin kartımı? Merci.
De rien.
Ne? Burada kulağı yapmış mı?
No, hayır.
Abi sen bunu yapamazsın. Ben gibi. Ben aslında kalpı yapamadım.
Evet.
Çok resim yaptım. Böyle yaptım.
Sonra alıştın mı?
Evet. Başladım sana. Artık büyüdüm. Şu boyamı size göstereyim mi?
Büyüdün. <laughs>
Bakın bakın. Gördün mü siz?
Anne bizi niye göstermiyor?
Hı hı.
Arkadaşlar bitirdim.
Miraç boyunu gösterdi onun için annem. Heh.
Arkadaşlar ben bitirdim.
Evet.
Çok çok bir sürü.
Evet, güzel oldu. Ne yaptın anlat bakalım Berat. O ne annem, ne çizdin?
Şimdi bu bagaj. Bu bagaj ya.
Ne bagajı?
Bu bizim bagajımız, arabamız da burada.
Gar.
Bu da evimiz. Bu Miraç.
Garaj.
Bu abi, bu Berat.
Ha.
Bu aşk.
Ha. Ha.
Bu annem. Bu Emirhan.
Evet. Dur. Dur şöyle de geleyim.
Bu da babam.
Dur.
Bu da babam. Bu da camlar.
Hı.
Bu da bütün aşklar.
Hı hı.
Burası da güneş.
Aferin.
Ben en güzel ben yaptım
Çok güzel oldu. Bravo oğlum.
Çok güzel mi oldu?
ama.
Hı hı.
Bir puan kazandım.
Hı.
Çok güzel dedi.
Dur, hepimiz daha bitirmedik.
Dur daha. Şimdi onlar da yapsın.
Olmaz, hepimiz daha bitirmedik. Bir puanı kazanmıyoruz. Tamam.
Evet. Şimdi bekle abinle Miraç'ı.
Anne birisini seçeceğim.
Birisini seçeceğim. Zor görev verme bana.
Ben dur bir tane
Anne
Tamam.
yanlış söylemiyorum.
Tamam.
resim yapıyorum. Ben çünkü kalp yapıyorum. Annem beni beğenecek.
<laughs>
He, beğenecek. Bir sürü renk yaptım bak.
Göreceğim o zaman bak. Ben de bunu yaptım bir gün.
Ayrıyeten mi yaptın?
Ne bunu yaptım?
Evet, turuncu bitti.
Garajın yanına bir ağaç mı yaptın?
Evet. Bu da Noel Baba'nın ağacı.
Ha. Noel Baba'nın ağacı, tamam.
Kadınlar da yapayım.
Miraç otur annem. Hadi anneciğim, masanın üstünde ne geziyorsun? Hadi.
Ama şu burası orta. Burası tam orta.
Tamam.
Şurası orta.
Ben bitirdim.
Miraç. Hadi annem.
Dur.
Aa, bir şey unuttum.
Ben sana aldım.
Bizim evimizde köpek de olacak. Yani şey yapacağım. Köpekler çok pahalı da.
Dur.
<laughs>
Ama bizim
Ay.
hop, köpeğimizi de yapayım.
En güzel sarı yapıyor. Bak.
Benim köpeğimiz oldu.
Dur.
Tamam, güzel.
Dur.
MC'miz oldu.
Evet.
Bu da kuzu.
Şimdi köpek.
Bitirdin mi Burak?
Bitirmedi. Ben çok güzel yapıyor ama.
Evet. Renkli renkli kalpler yaptı Miraç.
Ama bunları yapmadı. Evet, abim yapmış.
Evet, şimdi köpeğimiz burada.
Abim evde motoruncu yaptı.
Arkadaşlar bu da kuzumuz.
Merceğimizi de mi yaptın mı?
Evet.
Bakalım.
Dur MC bağlamayak. Dur bir sürü MC yapmadım. Dur.
Bir sürü mecik olmaz.
Onlar elimizde. M.
Ama bir de yeşil yapacağım.
İki tane kardeşini de yaptım.
Hoppa. Kızımız da burada.
Evet. Miraç ki senki bitti mi annem?
Hele kalp yapmam gerek.
Dur. Yine ikincisini. Anne ikincisini yapmıyoruz değil mi? Yaparız.
Hemen hanısı sürsün anne.
Anne bugünlük yeter değil mi?
Ha?
Bugünlük.
Evet.
Bugünlük
Bakalım hadi. Şimdi bitirdin mi sen Burak? İnceleyelim senin resmini.
Dur anne dur. Bakma anne bakma.
Zaten görüyorum oğlum buradan. <laughs>
Ya ama anne.
Bir şey olmaz. Hadi gel, Miraç bitirmiş, Miraç'ına bakalım.
Ben de.
Miraç o renkli renkli kalpler yapmış oğlum Miraç.
Hep Anne şimdi beğeniyorum.
Aferin sana. Evet. Şimdi Bunu
Bu mu? Dur, beğenmen lazım, beğenmen.
Ama oğlum şimdi çok çok bu Miraç yaptı.
Ya beğendi.
Bu Burak'ın, bu Berat'ın.
Kiminkini beğeniyorsun?
Sen anlat resmini biraz Burak. Ne annem bu resminde neler yapmaya çalıştın? Evet.
Bunlar şey. Bunlar bu köyleri turu yaptım. Şunlar köyleri turu yaptım. Evlerin içine kör yaptım. Boyadım yeşil evi. Burada kör yaptım. Buraya da kafa yaptım. Burada sivri şeyler yaptım. Burası aynı yaptım. Buraya da 100 para bu ev. Hepsi.
Evin fiyatı mı oluyor da?
Bu evin fiyatı 100 lira.
Tamam.
Dur arkadaşlar dur.
<laughs> Evet Miraç sen anlat.
Bu yeşil.
Hı.
Bu turuncu.
Hı.
Anne kim beğendi?
Yok bu turuncu değil. Bu sarı.
Sarı.
Bu turuncu.
Anne beğenci tamam mı?
Bu kırmızı. Bu mavi. Bu mor. Bu da pembe.
Evet. Sen de renkli renkli kalpler yaptın değil mi?
Anne beğen hadi.
Şimdi üçü de birbirinden güzel annem.
Arkadaşlar ben de.
Ben üçünü de üç çok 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 beğendim annem.
No, anne. Anne bana.
Çok beğendim. Haksızlık olmaz.
Anne ama haksızlık olmaz. Vallahi haksızlık olmasın.
Tamam o zaman büyükten küçüğe gidelim. Seninkini beğendim. Berat'kini, Miraç'kini.
Ne öyle değil, öyle değil. Öyle değil.
Nasıl olsun?
Herkes seçiyor. Kim iyiyse. Hadi. Hadi anne anne anne. Anne anne.
Seninki tamam.
Hepsi benim.
Birinci, ikinci Berat, üçüncü Miraç.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağı tıklayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Hadi Miraç da söyleyecekmiş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Ne diyorsun?
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın.
Anne, anne dur dur.
Heh.
Öpücükten al, geri çek.
Tamam.
Geri de bas.
Tamam. Evet.
Dur bir tane daha tur yapalım mı? Unuttuk bir.